ICT Medya TV'den herkese günaydın. Ben Sümeyra Türk. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda 2021 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin maddelerinin görüşülmesine devam edilecek. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, video konferans yöntemiyle TÜBİTAK COVID-19 Türkiye Platformu Aşı ve İlaç Konferansı'na katılacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Anadolu Ajansı Finans Masası'na konuk olacak. Resmi gazetede yer alan ilana göre Milli Savunma Üniversitesi'ne sivil kaynaktan profesör, doçent, doktor öğretim üyesi, öğretim görevlisi ve araştırma görevlisi alımı yapılacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni kurulan Astra adlı roket üreticisi şirket ilk kez bir prototipini test fırlatışına uzaya ulaştırmayı başardı. Roketin ateşleyici kısmından ayrılarak kendi itiş mekanizmasını harekete geçirdiği ancak yörüngeye ulaşabilecek bir ivme yakalayamadığı bildirildi. İngiltere online güvenlik yasa tasarısını açıkladı. Zararlı içerikleri kaldırmamaları halinde sosyal medya şirketlerine 18 milyon sterlin ya da küresel gelirlerinin %10'una kadar ceza parası verilebilecek ve bu platformlara erişim engellenebilecek. Twitter 5 yıl önce satın aldığı canlı yayın uygulaması Periscope'u kapatma kararı aldı. Twitter tarafından yapılan açıklamada kapatmanın nedeni olarak yüksek maliyetler gösterildi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun koordinatörlüğünde elektrik dağıtım sektörünün köklü sivil toplum kuruluşu Elder ve ODTÜ Teknokent işbirliğine gidiyor. Ares Tersanesi ve Meteksan Savunma tarafından geliştirilen ULAK serisinin ilk ürünü, Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı SİDA'nın prototipi tamamlandı. İnsansız deniz aracı bu ayın sonunda denize inecek. Sırbistan Eğitim, Bilim ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Bojan Tubik'in açılışını yaptığı 4. Uluslararası İpek Yolu Akademik Çalışmalar Sempozyumu bugün saat 11'de online olarak başlıyor. Profesör Doktor Mehmet Sezai Türk, Profesör Doktor Zühal Topçu, Doçent Doktor Hakan Yalap ve Doktor Öğretim Üyesi Yusuf Gökkaplan'ın da yer aldığı sempozyum açılışına katılmak ve detaylı bilgi için Kapadokya Üniversitesi'nin Etkinlik Arşivi bölümünü ziyaret edebilirsiniz. ICT Medya TV'den sabah gündemiyle karşınızdaydık. Gün özetinde Selena Şenol sizlerle olacak.